Lazona kameraman değil miydi? Oğlum bu kadar benzeyemez ya. Allah Allah. Ben böyle bir benzerlik görmedim ya. Şunun edit olduğunu anlayamıyorsun ya.
Let's go. Let's go.
Allah Allah. Harbi benziyor oğlum yani, yalandan değil ya. Aynısı amına koyayım. Selam aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Sen kendine bak. Ya arkadaşlar gördüm onu ya. Bunu diyorsun. <laughs> Allah Allah. Millet de sapık gibi beni etiketlemiş oraya ya. <laughs> Bak bu da Sait. Sait'ime bak, vay aslanım benim. Sadece çene yapısı benziyor ya. Yok lan. Çene yapısı bir de göz rengi benziyor bence. Oha bunlar nasıl benzer? Ya biri beni başka bir yere daha etiketlemiş. Bir tane çocuk var. Doldum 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 doldum. Her gelene rastladım. Neydi öyle bir şarkı var ya. Oraya koymuşlar beni. Ahiyan. Heh. <clears throat> Sınavdan kaldım arkadaşlar. Sıkıntısız bütün yerleri halledip son dönem işte sinyal vermeyi unuttum. <laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun ama biz sana dedik. Dikkat edeceksin. Dikkat edeceksin. Ona yapacak bir şey yok. Doldum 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 doldum. Her gelene patladım. 5 yıl önceden. Bu ne Lazona? Bu ne kardeşim? Kimin videosu bu? Kim böyle bir video çekmiş la? Enes abi. Kim bu oğlum? Utanmaz arlanmaz saygısız. Bir de benim sesimi kullanmış amına koyayım.
Bu AI var ya, bu AI var ya, yakmak lazım, yakmak. Utanmaz arlanmaz AI ya. Dur şu aşağıda ineyim de bizimkiler rahatsız olmasın orada olanlar. Selamlar.
<chuckles> Selamlar.
O ne öyle, o videoyu nereden buldun sen ya?
Selamünaleyküm.
Dostum o videoların hepsi duruyor ya her yerde. <chuckles>
<laughs> Her yerde diyor ya bir de amına koyayım.
Her yerde.
Sait'e benzeyen adam bu ya. Harbi çok benziyor bak, Ali atmış. Harbi benziyor bu mesela.
O harbi benziyor. Az önce konuştuk. Evet.
Bu ciddi benziyor bak.
Bu harbi bana herhalde dünya üzerinde en benzer olmuş olabilir belki de bu.
<laughs> Harbi benziyor.
Evet.
Andırıyor yani, anladın mı? Birebir aynısı değil ama direkt andırıyor.
Evet andırıyor. Evet tabii tabii.
Canım abim çok gençmişsin.
O da niye değiştirdiniz lan?
<laughs> Ya siktir.
Anlamasan şarkılar söylesen alkışlar kimin için, ölüm hepimiz için. Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim yanlış
<laughs> Şerefsizler ya. <laughs> Bedir'im hoş geldin. Ne yapıyorsun ya?
Be dostum siz benzerlere mi bakıyorsunuz?
Kime benziyordu o?
Denk geldi ya.
Hadi Kordi'ye benzerlere bakalım.
Burada şey kafa atan adam.
Benimkiler arşivlerde vardı bende de şu an çıkaramam tak diye ya.
Dur şimdi bir dakika. Ne diyeceğim?
Otopark kavgacısı yaz çıkar.
Otopark kavgası yabancı çocuk.
İngilizce yaz ama. O inşaattakini atsanız o bana çok benziyor.
Ah, seslere ne oldu lan?
Tavana sıva yapan var ya.
Bir şey oldu.
Ah,
Bozuluyorsun.
Seninki de gitti.
şimdi geldi. Şu an geldi mi ses?
O tavana sıva yapan çocuğu bulsun biri ya. O bana aşırı benziyordu.
Otopark kavgası. Ne yazsak çıkar o?
Hayır öyle yazarsan çıkmaz. Öyle yazarsan çıkmaz. İngilizce yazacaksın.
Ne yazsak çıkar?
Park Space Fight.
Ya man punches other man in
Aha.
Your mom's a little whore.
Is that it?
ne bileyim oğlum.
İzlemiş ya bir de tam sahnesi.
Yeah.
<chuckles>
Yeah. You're not, but that's not upsetting me.
Well, that's good.
You're hoping to upset me. You're driving to upset me.
Ağız yapısı da benziyor ya.
Maybe your feelings are really hard now since your mom's a little
<laughs> Ağız yapısı da benziyor.
Özellikle vurgulamana gerek yok. Zaten o yüzden izliyoruz videoyu karakter.
whore.
No.
Ya kardeşim.
<laughs> I don't see, I keep saying that's not.
O sıvacıyı bulun ya. Sıvacı çocuğu bulun oğlum.
Ya sen onu geç baba.
Mertler onu görmemiş olabilir. Hayır hayır siz onu görmemiş olabilir.
Harald Glocker yaz sen şuraya. Onu atma, siz şuna bir gelin ya.
Ya kanka ya.
<laughs>
<chuckles>
Harald Glocker edit yazalım.
Ya harbi bir şey diyeceğim kanka. Benzemiyor diyen Lazona'yı ve görüp benzemiyor diyen yoktur arkadaşlar.
Kanka birebir ya. Birebir amına koyayım.
Kanka bak benziyor tamam, o editli halini de ben de benzetmeye başladım.
Ha kanka bayağı andırıyor yani.
Ama çok feminen durduğu için bir tık şey oluyorum, anladın mı amına koyayım?
Durch dieses
Sen
<chuckles>
Farbenmischung, wir haben die Haut.
beni yaptın ya bir tane edit Mert. Ben direkt editli zannettim onu.
Oğlum bu Harald Glocker, ah şu bak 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 bak.
Mert edit yokmuş meğerse.
<laughs> O adam eskiden böyle miymiş?
Ben! Ama Instagram'da daha çok vardı ya.
Okay, dann, wenn das Thema kurzfristig geändert wird und es eigentlich Barbie Doll ist.
Ich habe nicht jetzt. Hallo, entweder rede ich oder du. Es reicht jetzt!
Okay. Okay, dann
Lazona ne kadar sinirli bir adamsın lan sen.
Laut Harald Glööckler kosten seine Looks so viel wie ein ganzes Haus.
Tam şey işte Öz abim kendi yumruğundan korkar dedikleri var ya.
Der schrille Modedesigner investiert nicht nur
Bak Lazona'ya bak, ev almış.
Şöyleye benzemiyor ya.
Unmengen an Geld in seine Kleider und Accessoires.
Ev almış, ev almış bak.
Auch aus seinem Hang zu Beauty-Eingriffen macht Glööckler seit jeher kein Geheimnis. Das
Yemin ediyorum senin dudaklara.
Keşke yan yana gelseniz ya.
für sein Aussehen
Evet, sadece dudaklar bak.
Abi harbi yan yana getiremez miyiz ya?
Adamlar arasındaki tek fark dudaklar şu an.
deshalb regelmäßig große Summen den
Evet.
O da şey rengi yani hani boyu da değil.
Besitzer wechseln, ist nicht überraschend.
Evet, dudağı, senin dudağı bir şey yapsak, ruj sürsek birebir aynısın.
Hallo, entweder rede ich
ist eigentlich Barbie Doll ist.
Bak.
oder du, es reicht jetzt!
Okay.
Mann! Und du brauchst jetzt auch deshalb nicht weinen.
Dieser Umgang ist in der Sendung.
Ulan ya harbi benziyor ya. Ah lan las çocuk. Sen ne düşünüyorsun bu konuda Alperen?
Kanka ben dedim ya hani sıkıntı yok tamam benziyorum. Ama çok feminen anladın mı? O kadar da değil ya. O bir tık rahatsız ediyor.
Oğlum feminen, sen feminensin demiyoruz.
Zaten biz şey demiyoruz ki sen kadınsın demiyoruz ki ama
Hayır oğlum o rahatsız ediyor sadece.
Tip olarak benziyor.
Tip olarak benziyor onda sıkıntı yok.
başta bir inkar ediyordun ama sanki.
İlk başta kabul etmedi.
Kanka o Kordi'nin attığı videoda artık birebir yüzüm oturdu kanka.
İlk başta kabul etmedi. Sonra baktı 5-6 kere.
<laughs> Anladın mı?
<chuckles>
Adam değişmiş.
Yayın programları, moda programları.
Ben size bir şey diyeyim mi? Ridan. Ridan'ı bekleyin.
Damla göreceğiz evet.
Evet.
<laughs> Ridan'da bu mevzu.
Çok olası, çok olası yani.
Bu çözülür babacım.
Yok kanka harbi olası değil. İmkansız.
Pembe Mini Cooper'la gelecek oraya.
<laughs>
<laughs> Yanıma da küçük fino köpek değil mi amına koyayım? <laughs> Beyaz. Neyse bu şeyi çok fazla açmayın.
Ridan ne? Bizim aramızda bir anlaşma var da çok sonra anlatabileceğimiz bir şey değil.
Yani oğlum daha dur, daha ne özetledin? <chuckles> Anlataydın
Anlatabileceğimiz bir şey değil. Aramızda bir anlaşma var. Çok sonra dedim.
Evet.
Neyin anlayabilir buradan amına koyayım?
Bu kadar. Bu kadar.
Oğlum normalde adını anmak bile yasak.
Info yok.
Evet.
Evet, adını anmak yasak.
Yasakladık.
Doğru doğru, adını anmak yasak. Yalnız oraya birini eklemeyi unutmuştuk herhalde. Onu ekleyecektik. Bak unutmadınız değil mi onu?
Hallettik, hallettik, hallettik.
Lazona nereliydi? Lazona Rizeli. Yarı Mersin yarı Rize mi diyordun sen?
Ama Almanya'dan da varmış biri.
Ne öyle bir şey diyordu. Almanya'da var biraz.